Merhaba ve hoş geldiniz arkadaşlar. Cooper Futures, Cooper ailesinin kaldıraç grubudur. Burada ortak bir dil ve yanlış anlaşmaların önüne geçmek, risk analizi konusunda önemli bilgiler paylaşmak ve daha sonra da bunları güzel bir şekilde uygulamak amacını gütmektedir. İkinci bir videomuz olacak. İkinci bir videomuzda da Bybit platformunun bütün detaylarıyla en verimli kullanımının detaylarını paylaşacağız. Şimdi birinci videomuza başlayalım. Risk analizi nedir ve nasıl planlanır? Bize risk analizi yaparken çok detaylı piyasa analizi, bilgi teyidi ve piyasaların ikinci derece derinliği bilgileri, balina ve piyasa yapıcıların hareketlerini analiz etmemiz gerekiyor. Ve birçok teyit geldikten sonra işlem açmaya ya da açmamaya karar veriyoruz. Matematik ve olasılıkları en iyi derecede kullanmamız gerekiyor. Bizler e, robot ve botları kullanmıyoruz. Bu arada şifremiz bir. İlk şifremiz Cooper. Evet, ilk şifremiz Cooper. Risk analizi nedir, nasıl planlanır? Şimdi sizler için sadece size gelen sinyal ile işlem açacak olan arkadaşların risk analizi iyi bir şekilde parasını yönetmekten geçer. Bu da şu demektir. Hiçbir zaman bakiyenizin tamamı ile işlem açmamaktır. Açtığınız bütün işlemleri kayıt altına alarak bir Excel tabelasına kaydetmek, kendi kişisel istatistiklerinizi ve hatalarınızı bilip düzeltme olanağını oluşturacak. Bu Excel tabelasını sizlere e, vereceğim. Orada bunun e, ne şekilde olacağını size linkini göndereceğim ve kendisini ve bu Excel tabelasını oradan kullanacaksınız. Herkes farklıdır ve birbirine kolay, birine kolay gelen diğerine zor gelecek. Bunu kendiniz tespit edip daha az hata ve daha başarılı işlemler açmamızı sağlayacak. Önce tabii ki insan tembel, uğraştırıcı, zor geliyor ama bunun inanın çok faydasını göreceksiniz. Cooper Futures. Yönetmemiz gereken paranızı ilk başlayan sermayesi az olan dengeli ve en az on işleme yetecek kadar ayarlamalı. Yani demek istediğim şudur. Bizimle beraber hareket ettiğinizde en fazla risk etmeniz gereken miktar bakiyenizin yüzde onu olmalıdır. Yani buradaki işlemleri yapmak istediğiniz miktarın yüzde onunu her işlem için kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü başka türlü süreklilikte para kazanmak mümkün olmayacak.
Bu yüzde on risk yönetimi sadece geçici bir sermaye biriktirmek için kullanılır. Büyütmek için. Ne zaman ki paramız belli bir kapasiteye ulaştı, o zaman rizikomuzu tekrar yüzde iki, yüzde dörde indirgeyeceğiz. İlk başlarda yüzde on ile açtığımız miktara yaklaştı ise bu aşamalı olarak risk düşürerek sermaye büyütülür. Yani yüzde on risk, daha sonra sermayemiz geldi, para kazandık, riskimizi yüzde sekize düşüreceğiz. Daha sonra riskimizi yüzde altıya düşüreceğiz. Daha sonra riskimizi yüzde dörde ve yüzde ikiye seviyelerine indirdiğimizde hem güzel bir sermaye biriktirmiş hem de işlemler açıldığında çok daha rahat, endişesiz kazanç sağlayabileceğiz. Şimdi misal veriyorum, on bin euronuz, on bin dolarınız varsa ve siz bunun yüz dolarıyla işleme girdiyseniz ne kadar endişe duyarsınız ve ne kadar rahat olursunuz. Bu yapılacak olan trade'e ve işleme yansıdığı için sizin rahatlığınız önemli. Rahat ettiğiniz zaman paniksiz, e, strese girmeden işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu bunları sağlayacaktır. Cooper Futures, kayıp yüzdemiz, geri kazanma oranımız çok önemli. Bunu bilmemiz lazım ki stop olunulduğunda strese girmemek lazım. Yani yüzde onla ben stop olduğum zaman herhangi bir işlemde geri bunu yerine getirme oranım yüzde on birdir. yüzde yirmilik bir oranda stop olduğum zaman geri kazanma oranım yüzde yirmi beştir. yüzde otuzluk bir stopla işlemi kapatırsam daha sonra bunu geri kazanma oranım yüzde kırk ikidir. Şimdi yüzde kırktan itibaren sıkıntı başlıyor. yüzde kırkta stop olmuş olan ya da zor durumda olan yüzde altmış altı tekrar kazanması lazım ki parası yerine gelsin. yüzde elliden sonra onu oranj renginde yaptım kasıtlı olarak. yüzde elli e, zararla, kayıpla işlemini kapatan veya da zarara giren daha sonraki işlemde yüzde yüz para kazanması lazım ki sermayesi geri yerine gelsin. yüzde altmıştan sonra drama başlıyor. yüzde altmışta zarar edildiğinde yüzde yüz elli kar edilmesi lazım. yüzde yetmişte yüzde iki yüz otuz üç, yüzde seksende yüzde dört yüz, yüzde doksanda yüzde dokuz yüz kazanmamız lazım ki paramız yerine gelsin. yüzde yüz kaybedenler arkadaşlar için de geçmiş olsun diyorum. Onlar için yapacak bir şey kalmamıştır. Onlar tekrar e, öğrenmeye ve baştan başlamak durumundalar.
Stop olmak sermayemizi korumaya ve daha uygun bir pozisyonda işlemeye girmeyi beklemektir. Bu arada ikinci şifremiz analiz. İkinci şifremiz analiz. Tabii bu demek değil ki hep stop olalım. Kendimize bir limit belirlemeli ve bu limitle işlem açmalıyız. Misal, benim beş yüz dolarım varsa benim her açacağım işlem elli dolardır. bin dolarlık sermayem varsa her işlem için açacağım işlem miktarı yüz dolardır. Ve işlem açıldığında risk reward hedefimiz olacak. Ve hedefimiz her zaman en azından bire bir, ideal bire iki ve fırsat olduğunda bire üç ya da bire beş, artık onun limiti yok. Mümkün olan ne kazanç olanağı varsa tabii ki e, işlemimizi stopumuzu çekerekten devam eder. Kar satışımızı alaraktan da e, içerideki karımızı bir miktarını bakiyemize çekerekten işleme devam edilir. Zarar yüzde yirmi beş ile yüzde kırk beş arasını geçmemeli. Yani zarar kar orantısı minimum bire bir, en ideali ise bire üç ve daha fazlasıdır. Onu şu şekilde anlatayım. Risk reward oranımız. Risk oranı minimum bire bir olmalı. Şimdi ben elli dolar işlemi açtıysam elli dolarda karım olmalı. Bu elli dolarlık karım olmuyorsa benim e, risk ettiğim parayla kazandığım para orantısız demektir. Bu da e, geliri düşürür ve istediğimiz hedefe ve ilerlemeye engel olur. Onun için işlem açıldığında işlemden hemen para kaçırmayı değil, stopunuzu düzgün bir şekilde takip ederekten belli bir birebir oranda yüzde yüz bir karlılık oranına ulaşıldığında bunun yüzde elli karını alaraktan ve diğeriyle devam ederekten stoplu bir şekilde gelirimizi yükseltiriz. Her zaman stopla ilerleyerek kar, kar seviyemizi yükseltebiliriz. Risk reward budur. Yani riziko ettiğimiz paramızda kazanacağımız paranın orantısı dengeli olmak zorunda. Evet. Stop yeri işlem başladıktan sonra değiştirilmez. Yani bundaki kastım şu. İşlem açarken bir stop yeri belirledim. Dedim ki işte yüzde yirmide ben stop mu koydum. yüzde yirmiyi geçerse stop olacağım. Şimdi işlem stopuma doğru gitmeye başladı. Stop olmaya yakınlaştım. Tutup da stopunuzu yükseğe çekmeyeceksiniz. Ha şimdi dönecek, ha dönecek, ha döndü diyene kadar stop olmayı da boş verin, likit olursunuz. Onun için İşlem açmadan stop ve kar yeriniz belirlenecek ve işlem açıldıktan sonra stop yeri ancak kar alma yönünde ilerletilecek. Yoksa zararı artıracak bir şekilde stop yeri hiçbir şekilde değiştirilmeyecek. İşlem açmadan ne kadar zarar ve ne kadar kar elde edilmek isteniyor, karar verilir, işleme öyle başlanır. Kar alma değişebilir. Misal beklediğim take profit noktasına gelmek üzere veyahut da gelmedi, dönüyor. Orada işlemi kapatabilirim. Paramı alabilirim. Ee, yüzde ellisini satar, diğeriyle risk devam ederim. Bunu artık paritenin içeriğine, gelire göre, e, içerisindeki açılmış olan işlemin hacmine göre belirlemek gerekir. Stop yeri yükseltilmez. Aksine kazanç elde edildikçe stop ile ilerlenilir ve zarar edilme olasılığı en aza indirgenir. Evet arkadaşlar. Bu denilenleri ve zaman içinde çok daha fazlasını öğreneceksiniz arkadaşlar. Gerekirse bunları defalarca tekrar edin, anlamaya çalışın, bunu uygulamaya çalışın. Videomuzu gerekirse tekrar tekrar sardırıp izleyin. Çünkü bu e, teknik analizden çok daha önemli. Çünkü teknik analiz ne kadar kaliteli olursa olsun siz paranızı yönetemezseniz kaybedersiniz. Başarılı bir paritenin başarısı sizin de para yönetiminizin doğru olduğunda gerçekleşir. Tek bir tanesinin olması yeterli değildir. Bu arada üçüncü şifremizi veriyorum. Üçüncü şifremiz Futures. Futures. Üçüncü şifremiz Futures. Bunun sonunda piyasalarda başarılı olmayı, beceri ve özel yeteneklerinizi geliştirme fırsatınız olacak. Sonunda para kazanmayı, kazandığımız paraya sahip çıkmayı, bunu düzenli bir şekilde tekrarlamayı öğreneceğiz. Amaçladığımız hedef kaldıraç grubumuzla budur. Teknik analiz bir işin yüzde yirmilik kısmıdır. Yani bir trendin, bir paritenin, bir işleyişinin tamamının sadece yüzde yirmilik bir payıdır. Ki o yüzde yirmilik alan zaten yeterince büyük ve önemli. Ama ondan daha önemli olan para yönetimi, risk yönetimi. Bizler e, paramızı ne kadar iyi yönetirsek, ne şekilde risk analizimizi yapıp işlemlerimizi ona göre yönlendirirsek kazanma olasılığımız yükselir. Bunun yüzde kırkı da psikolojidir. Yani trend psikolojisi. E, bu psikoloji size kimsenin öğretebileceği değil, sizin kendi kendinize öğrenebileceğiniz bir durumdur. Panik yapmadan, işlemlerden emin olaraktan, rahat olaraktan, bu da zamanla gelecek bir durum. Yani Ne zamanki risk oranınız yüzde ikiye düştü, sermayeniz on bin dolar oldu, beş bin dolar oldu ve siz yüz dolarla işlem açıyorsunuz, işte psikolojiniz de rahat olmaya başlar ve endişesiz bir şekilde işlemlerinizi takip edersiniz. Ters yöne gitti, aman döndü diye paniğe girmezsiniz. Bu şekilde de psikolojinizi yüksek olur ve e, paniğe kapılıp da panik satışı yapmazsınız. Bu nedenden dolayı kazanan sayısı bütün bu e, borsa piyasasında yüzde beş ile yüzde on arasında. Kaybedenler ise yüzde doksan. Kaybedenler olmaz ise kazanan da olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada on işlemlik bir örnek verelim. Ve her işlemimiz yüz dolar olsun. Diyelim ki bin dolar sermayemiz var. Ve bu bin dolarla biz işlemimizi ve paritelerimizi bundan yönetmeye çalışacağız. Riskini iyi yöneten üç işlemi doğru, yedi işlem stop dahi olsa zararda olmuyor, kar yapıyor. Nasıl mı? Şu şekilde. yüz dolarla bir işlem açıyoruz. Açılan işlemde sonucu bire iki kazanç sağlıyor. Yani yüz dolarla iki yüz dolarlık kar elde ediyorum. bire iki kazancında. Şayet bire bir kazanırsam, bire bir kazanırsam yüz doları yüz dolar kazanmış olacağım. Bunda da yine zarar etmeyeceğim. Şu şekilde üç işlemde bire iki kazanç sağladığımızda üç yüz dolar karımız olacak. Ve üç işlemin sonunda toplam altı yüz dolar kar elde etmiş olacağız. yedi işlemde de yüz dolardan hep işlemimizi açmış olalım ve yüzde kırk dokuz zarar ile kapatıldığında yani stop olalım. yedi yüz dolarda hep açtığımız işlemlerde yüzde ellisinde stop olduğumuzda toplam yedi işlemde üç yüz elli dolar zarar etmiş oluruz. üç yüz elli dolar da kendi ana paramızdan kalmış olur. Sonuç olarak üç işlemle altı yüz dolar kar yapmışız. Aynı işlemlerde girdiğimizde stop olduğumuzdan yüzde elli yani yüzde kırk dokuzunu kaybederekten üç yüz elli dolar zarar ettik.
Sonuç iki yüz elli dolar kar etmiş oluyoruz. Çok işlem değil, kaliteli işlem pozisyonlarını değerlendirmemiz önemli. Şayet kazancımız e, diyebilirler ya her işlemde bir iki kazanacağımız belli mi? Belli değil. Varsayalım ki yüz dolarlık açtığımız işlemlerin üç tanesi sadece bire bir kazandırmış olsun. O zaman toplam karımız ne kadar olacaktı? yüz dolara yüz dolar alınıldığında üç yüz dolarlık üç işlem sonunda karımız olacaktı. Sonucuna baktığımızda üç yüz dolarımız artıda, üç yüz elli dolarımız ekside ve sadece elli dolar zarar etmiş olacaktık. Ve yapılmış olan on işlemin sonunda yedi tane yanlış, üç tane doğru yapmakla sadece elli dolar zarar veyahut da bire iki oranında kar sağladığımızda iki yüz elli dolar kar elde edebiliyorsak, işte işlemin devamlılığı ve karı buradan gelir. Çünkü bizlerin vermiş olduğu, yani Cooper ailesinin vermiş olduğu on işlemden rahatlıkla yedisi sekizi istediğimiz yönde neticelendiği için bu sadece matematiksel bir ölçü olsun diyerekten size anlattığım örnektir. Evet. Gelelim kriptoda likit olmadan yüzde kırk dokuzda işlem stop olunur ve örnek olarak da on bin dolar paramız olsun. Bu arada dördüncü şifremiz sabır. Dördüncü şifremiz sabır. Arkadaşlar, yüzde yüz risk alan arkadaşlar, yani bakiyesinin tamamıyla işleme girenler, on bin dolarlık işlemle girdiklerinde ve stop olduklarında geriye beş bin dolar parası kalır. beş bin dolarla işleme girdiğinde geriye iki bin beş yüz dolar kalır. iki bin beş yüz dolarla kalan bin iki yüz elli dolarda daha sonra altı yüz yirmi beş, üç yüz on iki, yüz elli altı, sekiz işlem sonra geriye yüz elli dolar parası kalır. Yani yüzde doksan beş parasını kaybetmiştir ve zarar eder. yüzde on riskle hareket edebilecek arkadaşlar, eden arkadaşlar, on bin doları varsa bin dolarıyla işleme girdiğinde ve stop olduğunda, zarar ettiğinde ne oluyor arkadaşlar? İşte beş yüz dolar eksi oluyor, kaybetmiş oluyor. dokuz bin beş yüz doları kalıyor. dokuz bin beş yüz dolarının dokuz yüz elli dolarıyla işleme girdiğinde ve bunun da yüzde ellisinde stop olduğunda geriye sekiz bin beş yüz elli doları kalıyor.
Hatta ve bu şekilde devam ediyor. sekiz yüz elli beş dolarla işlem açıyor. Ondan sonra yedi yüz altmış dokuzda işlem açıyor derken sekiz işlem sonunda toplam yüzde kırk, yüzde kırk beş zararı oluşuyor. Bu yüzde on risk alaraktan işlemlerin açılması sonucu elde edilendir. Başka bir şekilde hesaba geçtiğimiz zaman yüzde iki ile sadece risk ederekten işlem açıldığında diyelim ki on bin dolarımız var yine ve her işlem için iki yüz dolarla işlem açıyoruz. Kaybettik mi? dokuz bin sekiz yüz. dokuz bin sekiz yüzün işte yüzdesiyle işlem açtığımızda yüz doksan altı dolarla. Daha sonra tekrar yüz doksan altı, yüz seksen sekiz, yüz seksen dört diyerekten ve sekiz işlem sonunda ettiğimiz zarar sadece yüzde on bir, yüzde on iki. Dolayısıyla bunun karşılanabilirliği ve sürekliliğinde e, istisnasız bakiyesinin tamamıyla girenden çok daha rahattır. Ve bizler de işlemlerimizde ilk etapta sermayemizin beş yüz dolar veyahut da bin dolar olmasını istediğimiz neden budur. Yani yüzde on riskle işlemlerimize girmek, sermayemizi büyütünce daha sonra basamak halinde yüzde sekiz, yüzde altı, yüzde dört, yüzde iki şeklinde riskimizi düşürerekten ama girdiğimiz işlem her zaman yüz dolar olaraktan misal bu şekilde sürekli kazanmaya yöneleceğiz. Ve bu da bize ilerlememizi, para biriktirebilmemizi, bu işten kazanç sağlamamızı sağlayacak. Evet arkadaşlar, beşinci şifremiz disiplin. Beşinci şifremiz disiplin. Kaybeden yatırımcı tipleri. Bilgi eksikliği, sabır eksikliği ve disiplin eksikliği olan, piyasaya girişlerde zamanlama hataları yapan, nerede ne yapacağını bilmeyen ve bu yüzden genellikle panik yaşayan, kaldıraçlı piyasalarda yüksek kaldıraçları tercih eden, likit olan sığ ve riskli piyasalarda maceralar arayan yatırımcı tipidir. Aslında burada aynı zamanda bir yatırımcının yüzde yüz kaybetmesinin yolunu hazırlayan riskleri de sıralamış ve tanımlamış olduk. Tecrübesiz yatırımcıların bu özelliklere sahip olmasının temel nedeni ilk olarak kazanmayı ve kârı odak noktalarına almalarıdır. Oysa profesyonel yatırımcılar ilk olarak potansiyel kayıpları odak noktalarına alır ve işlem planlarını ona göre kurarlar. Şayet olan hatalar değiştirilmeye ve yüzde doksan kaybeden piyasadaki ortamdan kazanan yüzde beş yüzde on arasına girmek isteniyorsa eğitim ve risk analizini öğrenerek ve sürekli kazanan taraf olmaya, zararlarını ölçüde tutmaya, öğrenmeye hazır olan arkadaşlar bizimle devam edebilirler ve bizimle para kazanabilirler. Diğer şekilde devam edenler bizimle başarı sağlayıp para kazanmaları çok zor. Eski alışkanlıklarını sürdüren ve bunda inat eden arkadaşlar, bir borsaya kaydını yapmamak için defalarca soru soran, bir U S D T havalesi yapamadığı için I B A N soran arkadaşların bizimle sürekli para kazanması mümkün değildir. Katılmadan ve para kaybetmeden iyi düşünmelerini ısrarla tavsiye ediyoruz. Çünkü kazanmak emek ister ve FOMO'ya kapılmamak gerektirir ve bunu sürekli yapmak ciddi sabır ve azim gerektirir. Her gün defalarca fırsat ve olanaklar vardır ve olacaktır. Hiçbir parite kaçmıyor ve bitmiyor. Bu nedenle şunu kaçırdık, bunu alamadık yoktur. Kripto paralarla aşk yoktur. En iyi kripto bize kazandıran kriptodur. Hangisinin olduğunun bir önemi yoktur. Sadece uzun vade almak isteyen bunların projelerini inceler ve emin olmak için araştırabilir. Onlar için e, almak istedikleri coin'in, işte kripto paranın firmasının, içeriğinin, bilgilerinin, gelecek vaat edip etmediğinin araştırması tabii ki mantıklıdır. Ama bir an için işlem yapıp orada işlemden karını, parasını alıp çıkacak için o paritenin, içeriğinin, firmasının bilgisi sizin için e, esas değildir. Sürekli durmadan işlem açmak isteyen arkadaşların sürekli kazanmaları mümkün değildir. Arkadaşların tavsiyesiyle işlem açan ve kapatan arkadaşların kazanmaları mümkün değildir. Borç ve krediyle işlem açan arkadaşların kazanmaları mümkün değildir. Evinin geçimini burada denemeye kalkan arkadaşların kazanmaları mümkün değildir. Saplantı haline getirip sürekli işlem açmak isteyen arkadaşların kazanmaları mümkün değildir. Şifre altı başarıdır arkadaşlar. Son şifremiz e, şifre altı başarıdır. Evet. Son olarak şayet kendisini geliştirip kazanmak ve eğitime açık olan arkadaşların kazanabilmelerinin mümkün olduğu yerdir. Cooper ailesi olarak bizler kaybeden olmak istemiyor, bizleri takip eden arkadaşlarla beraber kazanmak ve kazandırmak istiyoruz. Umut ediyorum ki Sizler de aramızda olur ve başarılı olursunuz, başarılara imza atarsınız ve yıllarca sürekli beraber büyürüz ve gelirlerimizi katlarız, kazanırız. İsteğimiz, amacımız budur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.